Son günlerde artan salgın nedeniyle acil servislerde yoğunluk yaşanıyor. Bunu fırsat bilen merdiven altı yerler evde serum taktırma ve enjeksiyon yapma gibi kampanyalar başlattı. Uzmanlar bu tür kampanya mesajlarını dikkate almayın diyor. Çünkü bu hizmetleri evde almak hem tehlikeli hem de öncesinde bir uzmanın onayı gerekli. İşte detaylar.
Şikayetleriniz neyse ona yönelik serum hazırlanıyor.
Benim reçetem yok yalnız.
Tamam, sıkıntı yok.
Salgın 7'den 70'e herkesi hasta etti. Fırsatçılar hemen harekete geçti.
Evde asla damar yolu ya da seruma izin veremeyiz yani.
O sarı serum çok tehlikeli diyorlar yani. O yüzden ben taktırmam. Çok ölenler oldu, duyduk yani.
Acil servislerde özellikle mevsimsel, yani birazcık da beklediğimiz üzere yoğunluk tabii ki artmış durumda şu anda.
Son günlerde yaşanan salgın nedeniyle acil servislerde yoğunluk yaşanıyor. İşte bu durumu fırsat bilenler de sağlık kabini başlığı altında evde serum takma hizmeti başlattı. Fiyat nedir acaba?
Nerede ikamet ediyordunuz?
Kağıthane bölgesinde.
2000 TL ücreti oluyor.
Merdiven altı hizmet fiyatları ilçe ilçe değişiklik gösterirken indirim kampanyaları düzenleyenler bile oldu.
En son yapılan yasalarla birlikte sağlıkla ilgili hiçbir şekilde reklam verilmesi yasaklandı. Ticari kaygıyla ve bunlar yapılabiliyor ama insanların sağlığıyla ilgili işler yapıyoruz ve kişisel görüşüm bunlar çok uygun reklamlar değil.
Ancak bazıları insan sağlığını düşünmedi. Reçetesiz antibiyotik bile temin edebileceklerini söyledi.
Vitamin, ağrı kesici, ateş düşürücü. Boğaz ağrınız için antibiyotik ekleriz. O şekilde bir serum hazırlarız.
Antibiyotik. Benim reçetem yok yalnız.
Tamam, sıkıntı yok.
Ama yasalarımız gereğinde antibiyotiğin mesela alınabilmesi için reçete gerekiyor. Özellikle antibiyotikleri ve bu Bemix dediğimiz ilaçları hastanelerde yapılması daha uygun.
Sağlık kabinlerinde basit tıbbi müdahaleler ve hekimler tarafından reçete edilen tedaviler uygulanır. Bu nedenle hizmet alınan yerin gerçek bir sağlık kabini olduğundan da emin olmak gerekiyor.
Bazen kuaförlerde bile serum takıldığı görülebiliyor. Bunların tabii ki belli riskleri ve tehlikeleri de mevcut.
Uzmanlarsa uyarılarda bulunuyor. Salgın döneminde paniğe kapılıp bu tarz hizmetlere kanmayın. Evde tedavi olmak konforlu gelse de öncesinde bir hekime başvurmak şart. Çünkü
evde alınan hizmetin ardından yaşanabilecek olumsuzluklar da göz önünde bulundurulmalı. Bu nedenle evde serum taktırmak yerine bu şekilde tam teşekküllü bir sağlık kuruluşu tercih edilmeli.
Esas risk faktörü bizim için alerji. Hani alerji semptomu gelişirse eğer hastalarda çok hızlı bir şekilde müdahale etmemiz gerekiyor. Burada acil serviste bizim gerekliyse solunum cihazına bağlamak için gerekli ekipmanlarımız, acil alerji için yapabilecek ilaçlarımız mevcut.
Böyle bir yerde olsa hani acil bir müdahale edebilirler ama evde kim müdahale edecek?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.